İşte Hayat serimizde yepyeni bir konukla karşınızdayız. Bugün ömrünü sinemaya, televizyona ve özellikle tiyatroya vakfetmiş bir insanla beraberiz. Kendisi Fahri Kıncır. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Takipçilerimizin sizi tanıması adına o favori soruyu soruyorum. Fahri Kıncır kimdir?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle hoş geldiniz. Fahri Kıncır kimdir? bin dokuz yüz altmış üç doğumluyum. bin dokuz yüz seksen iki yılında hem İktisat Fakültesi Ekonometri bölümüne başladım, üniversiteye başladım. Hem de hemen akabinde, yani seksen iki yılının yazında şehir tiyatrolarının açtığı bir sınavla şehir tiyatrolarında profesyonel oldum.
Çok iyi.
Teşekkür ediyorum. O zaman yönetimde Vasfi Rıza Zobu vardı. Kendisiyle tanışmak şerefine nail oldum. Benim için büyük onurdur. Bir sene onun yönetiminde bir oyunda oynadım. İlk oyunum üçüncü Selim, Turan Oflazoğlu'nun yazdığı üçüncü Selim Kılıç ve Ney diğer adı.
Kılıç ve ney? Evet.
Ney, Engin Uludağ yönetmenimizdi o zamanlar. Sonra Vasfi Bey'in dönemi sona erdi. Gencay Gürün geldi. Gencay Hanım'ın döneminde birebir yer aldım. Çok oyunlarda rol aldım, görev aldım, asistanlıklar yaptım. Hiç unutamayacağım, daha doğrusu söyleyeceğim şey, gururla söyleyeceğim şey, Lüks Hayat kadrosunun ilk kadrosunda yer almış olmaktır.
Müthiş.
Ve Haldun Bey'in de, Haldun Dormen Bey'in yönetmen yardımcısı idim.
Çok iyi. Allah uzun ömürler versin ona da.
Ee, Evet, evet. Buradan Haldun abiye de selam olsun. Zihni abiye de, Zihni Göktay'a da, büyük ustaya.
Allah ona da uzun ömürler versin.
Evet, evet, gerçekten.
Bunların hepsi ayrı üstad.
Evet, evet. yirmi sekiz yıl Lüks Hayat'ta oynadı kendisi. Ben o kadar duramadım.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> on yedi yıl hiç kesintisiz oynadım.
Çok iyi.
Evet, daha çok büyük ustalarla oynadım Lüks Hayat'ın içerisinde. Alev Gürzap, Atacan Arseven, Suna Pekuysal, Sezai Altekin, Ersun Kazançel, Demiray Erül.
Müthiş.
Evet, müthiş, benim için çok büyük gurur.
<laughs> Müthiş. Harika.
Gencay Hanım döneminden girdik söze. O dönem Keşanlı Ali Destanı'nda da rol aldım ve aynı zamanda Ferhan Şensoy, o yakınlarda rahmetli oldu. Ferhan Şensoy yönetti. Ben de onun dört tane yönetmen yardımcısı vardı. O yönetmen yardımcılarından bir tanesiydim. Yani böyle çok güzel anılarım var. Çok güzel anılar, hatıralar biriktirdim. Mesela Fransa'dan gelmişti. Paris Nasyonel Teatr'ın art direktörü, yani genel sanat yönetmeni Jean-Louis Martin Barbaz'ın yönettiği bin yedi yüz doksan üç Victor Hugo'nun Fransız devrimi ile ilgili bir oyunda hiç unutamayacağım, unutamadığım oyunlar arasındadır. Daha birçok oyunda rol aldım.
Çok iyi.
Şimdi bu akşam siz de şeref verdiniz. Hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederiz.
Deniz Altun'un yazdığı Güle Ağıt diye bir oyun oynayacağız. Böyle sanat yolculuğum devam ediyor. Öğrenmeye devam.
Peki bütün tiyatrocularda gördüğümüz, tiyatro sanatçılarında gördüğümüz hep şu var. Tiyatro, tiyatro, tiyatro. Yani hayatın her karesinde tiyatro. Ben size o meşhur soruyu tekrar soruyorum. Neden tiyatro?
Çok güzel. Vallahi şöyle, yani herkesin bu sanata bulaşma diyelim, bu sahne tozunu yutma hikayesi farklı olabilir. Ama ben tiyatronun, yani tiyatroculuğa başlamanın özünde şunu görürüm. Bir şeyler anlatmak, topluma bir şeyler vermek. Yani tabii ne demekse o, ama benim de hikayem budur. Yani topluma bir şeyler vermek, sahne üstünden seslenebilmek, ayrı bir role bürünüp o rol aracılığıyla, yani yazarın yazdığı o rol, o karakter aracılığıyla sahneden seyircilere bir şeyler verebilmek şeyiyle ben başladım. Bu tabii işin başlangıcıdır. Sonrasında hani meşhur olmak, efendim daha iyi, daha iyi, daha iyi, her gün daha iyi oyuncu olabilmek, işinde ustalaşabilmek, yetkinleşebilmek, gerek teorik olarak oyunları okuyarak olsun, işte tiyatro sanatında bilgilenebilmek olsun, gerekse de sahne üstünde iyi bir oyunculuk sergileyebilme güdüsü her zaman içimde oldu.
Müthiş.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Peki bir sürü turnelere çıktınız, çeşitli oyunlar oynadınız, şehir şehir gezdiniz. Ünlü üstadlarla da az önce belirttiniz, çalıştınız. Unutamadığınız sahne hatırası, sahne öncesi, sahne sonrası, biz de paylaşmak istediğiniz hatıra desek.
Valla o kadar çok ki.
Evet.
Yani hani bu klasik bir şey, anladım ben sizi.
Ama klasikler daha pahalı, daha değerli.
E... <laughs> Evet, evet,
Yani o klasik, o bizim bildiğimiz klasik değil, o değerli. Biz o değeri istiyoruz.
evet, evet, evet.
<laughs>
Valla şimdi aklıma gelmeyebilir ama gerçekten çok ülkeler de gezdik. Mesela bin dokuz yüz doksan birde önce Trabzon'da konaklandı otobüsle, o zamanki şey bu idi. Sosyalizm yeni yıkılmıştı Sovyetler Birliği'nde. Önce Gürcistan'a gittik. Orada üç şehirde Kutaisi, Bakü ve Tiflis oynayacaktık ama bizden hemen önce bir deprem oldu orada.
Aa,
Ülke çok sarsıldı, çok büyük acılar yaşandı o yıllar. Yani Gürcistan'da oynamak kısmet olmadı ama çok güzel bir ülkeymiş. Ondan sonra da Azerbaycan'a gittik. Azerbaycan'da da üç tane şehirde, üçünde de temsil oynadık. Yani lüks hayat oynadık. Bakü, Gence ve Şeki'de oynadık.
müthiş.
Evet, çok güzel anılar var. Almanya'ya gittik. Almanya'nın çeşitli, lüks hayatla yine. Almanya'nın çeşitli şehirlerinde oynadık. İşte Kıbrıs'a gittik. Daha Kıbrıs'a birkaç kez gidildi hem de. Hemen hemen bütün Türkiye gezildi lüks hayatla özellikle. Şimdi hangi birini anlatayım? Mesela söze Azerbaycan'la başladık. Tiyatro dışı bir anıyı anlatayım mı?
Tabii tabii, hayattan.
Şimdi şöyle, şöyle.
Programımızın ismi İşte Hayat.
Harika.
<laughs>
Şimdi Gürcistan'da bizi Batum'da bir bey karşıladı. Ben o zaman daha gencim. Yani hani şimdiki, şimdi de genciz.
Evet.
Evet.
Ama o zaman daha bir toyduk. Daha bin dokuz yüz doksan bir, demek ki ben yirmi yedi yirmi sekiz yaşındaymışım. Gürcistan'da Batum'da bizi karşılayan kişi meğer oranın kültür bakanıymış.
Hmm.
Son derece sıradan, yani böyle bakan deyince hani insanın aklına zor ulaşılabilir bir insan tipi geliyor. Orada muhabbetle, yani tabii çatpat Türkçe, işte bizim şoförümüz Acara bir insandı. Acaristan bölgesinden birisi. Ondan sonra onun çevresi falan. Gürcüler hakkında anlatılan Gürcistan niye var?
Hmm.
Gürcistan şöyle, Tanrı bütün dünyayı, işte uzayı, onların anlattığı şeyi anlatıyorum size.
Evet.
Hikayeyi anlatıyorum. Tanrı bütün uzayı, işte meteorlar, çeşitli evreni yaratmış. Ve o akşam, hani biliyorsunuz böyle bir günde yaratmıyor. Moğolları Moğolistan'a, işte Rusları Rusya'ya, işte falan Belçikalıları Belçika'ya falan yorgun düşmüş Tanrı.
Hı hı.
İşte çökmüş kalmış, güneş de batmak üzere. Fakat bakmış uzaktan böyle bir toz bulutu. Allah Allah. Etrafında da kimse kalmamış yani. İnsanları, Belçikalıları Belçika'ya.
Hı hı.
Demiş ki burası sizin. İşte İtalyanları burası sizin falan. Herkesi evlerine, topraklarına göndermiş. Uzaktan toz bulutu gelmiş gelmiş. İki tane sarhoş birbirlerine böyle şey yapmışlar. Kolları omuzlarında. Ondan sonra demiş ki siz kimsiniz? Yüce Tanrım demişler. Biz Gürcistanlıyız.
Hı.
Gürcüyüz. Demiş ki neden burada geziyorsunuz? Ben size şey vermeyi, hani bir yer vermeyi, bir toprak vermeyi unutmuş olamam. Unuttunuz Sayın Tanrım. E peki siz ne istiyorsunuz? Nereyi istiyorsunuz? Nereyi vereyim size? Onlar da demişler ki Yüce Tanrım sen bize üzüm yetiştirebileceğimiz bereketli toprak olsun ama küçük bir toprak parçası olsun. O üzümlerden de şarap yapalım. Yani başka bir şey istemiyoruz. O şarabı da içelim. Peki demiş. Tamam peki o zaman bir dakika demiş. Aa şurası var demiş, işte boş kaldı. Gürcistan'ın olduğu toprakları onlara bahşetmiş. Demiş gidin orada neyse işte mutluluk içinde, barış içinde yaşayın. Anekdot bu kadar. Ama müthiş hoşuma gitmişti bu şey. Belki bizden olmadı anlatacağım şey. Hani bir hatıra sordunuz sahneden belki şey ama bu Gürcistan demişken çok verimli topraklar.
O, o- olur mu canım? Evet.
Gerçekten o toprakların bir bölümü bize kalmış. Yani Kafkasların etekleri diyelim ki.
Evet, evet.
Onlar biliyorsunuz bir sıra dağlar. O şey işte Rize, yaylalar, şeyler, Trabzon. O yemyeşilliğe çok severiz. Ayder Yaylası işte her neyse. Uzungöl falan. Bizler hani çok severiz. Gıptayla bakarız, gezmek isteriz, gezeriz. Ondan sonra ama Kafkaslar'da inanılmaz güzel bir doğa var. O doğa beni acayip mest etmişti. Bunu söyleyeyim size.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
<laughs> Estağfurullah.
Fazla vaktinizi almama adına takipçilerimize, sonuçta bir sanatçısınız. Sanata değer vermiş bir sanatçısınız. Tavsiyeleriniz nedir desek?
Vallahi şöyle, biraz önce çok güzel bir şey söylediniz. Beni takdim ederken tiyatroya kendini, hayatını vakfetmiş. Kendini adamadan bu sanata, yani belki beylik, belki çok klasik bir şey olacak bu ama herhangi bir şey için de, meslek için de bu geçerli. Ben Ne kadar meslek erbabıyım onu da bilmem. Ya bu ne kadar meslek onu da bilmiyorum ama ben mesela kendimi tiyatrocu sayarım. Yani oyuncu değil de tiyatronun her yerinde, her bir alanında görev alabilen tiyatrocu derim. Sizin şeyiniz ne dediklerinde bana, mesleğiniz nedir? Neyle uğraşıyorsunuz? Tiyatrocu derim. Bu sözü çok severim. Öncelikle şunu tercih etsinler isterim. Neyle uğraşıyorlarsa, yani sadece sanat için, sadece tiyatro için değil. Ne işle iştigal ediyorlarsa bir insanın o işte derinleşmesini, o işte ustalaşmasını. Çünkü bunun da sonu yok. Öğrenmenin sonu yok. Bunu hasbelkader kendimce tavsiye edebilirim. Yani sevdiğin zaman bir işi veya birisine gönül verdiğin zaman aşk şey değildir. Mesela aşka dair söylemiş olayım. Aşk da hani karşındakinin de dibi bulunmaz, ucu bucağı bulunmaz bir güzel deryadır o. O deryanın içinde kaybolacaksın ama o deryayı da arayacaksın. E benim hayata bakışım da budur, felsefem de budur.
Evet.
Hasbelkader bunu söyleyebilirim.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Bize vakit ayırdınız, kanalımıza teşrif ettiniz, şereflendirdiniz.
Ne demek?
Çok sağ olun.
E böyle bir kanal için de yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bana yer verdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
O, bizi, o şeref bize ait.
Yolunuz açık olsun. Elimizden ne geliyorsa bizlerin de küçük bir, yani bu röportajla bir katkı koyabildiysem ne mutlu bana.
O şeref bize ait. Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Müsaadenizle bitiriyorum programı.
Estağfurullah.
İşte Hayat serimizde Fahri Kıncır Beyefendi ile beraberdik. Sağ olsunlar bizleri kırmadılar, geldiler. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.